Uyku saatleriniz düzenli, beslenmenize dikkat ediyor, günlük temponuzu dengelemeye çalışıyor olabilirsiniz. Ancak buna rağmen sabahları yorgun uyanıyor, gün boyu bitkin hissediyor, zihinsel berraklığınızı koruyamıyor ve en basit işlere bile motive olmakta güçlük çekiyorsanız bu durumun ardında düşündüğünüzden çok daha yaygın bir neden olabilir. Demir eksikliği. Genellikle sadece kansızlık başlığı altında değerlendirilen demir eksikliği aslında vücudun temel yaşamsal işlevlerinde sessizce aksamalara neden olan sistematik bir durumdur. Demir, oksijenin hücrelere taşımasını sağlayan hemoglobinin yapı taşıdır. Ancak bunun ötesinde kasların enerji üretmesinden bağışıklık sisteminin fonksiyonunu yerine getirmesine, hatta nörotransmitterin sentezine kadar birçok kritik süreçte doğrudan rol oynar. Ne var ki bu eksiklik çoğu zaman baş ağrısı, üşüme, konsantrasyon bozukluğu, saç dökülmesi ya da tırnak kırılması gibi sıradan görünen şikayetlerin ardına gizlenir. Özellikle yoğun tempoda çalışan bireylerde, kadınlarda, genç erişkinlerde ya da bitkisel ağırlıkla beslenenlerde yıllarca sessizce ilerleyebilir. Gün sonunda hiçbir yük, fiziksel yük olmadan tükenen, sosyal hayattan çekilen, zihinsel performansı düşen ya da duygusal inişler çıkışlar yaşayan pek çok danışanda yalnızca basit bir kan sayımı ile demir düzeyinin yetersiz olduğu görülüyor. İşte bu nedenle demir eksikliği sadece laboratuvar değerleriyle değil, günlük yaşam kalitenizi etkileyen bir bütünlük içerisinde değerlendirmek büyük önem taşıyor. Çünkü bu durum erken fark edilirse yaşam enerjisini yeniden kazanmanıza mümkün hale getirebilir. Sevgili danışanlarım, demir eksikliği hakkında kaleme aldığım bilimsel ve sade anlatımlı yazıyı profilimdeki bağlantıdan okuyabilir, bu konuda daha bilinçli adımlar atabilirsiniz.